Kerem İşkan Bey, Kerem İşkan ağabeyimizin bir kitabını getirdi. Bizde gelenektir biliyorsunuz. Gazetecilere, televizyonculara kitap geliyorsa mutlaka ondan program sunuluyorsa programda ve köşe yazısı yazıyorsak orada bahsetmemiz gerekir. Ama gerçekten şunu ifade edeyim sevgili seyirciler. Fevkalade bir kitap olmuş. Şöyle Kerem abinin TRİO kitabın ismi. Şöyle bir daha gösterelim. Şöyle bir dakika. Şimdi şu TRİO kitabın ismi ve özelliği şurada görüyorsunuz. Aslında tamam, şimdi çıkabiliriz. Irak, İran ve Suriye gezileri. Kerem İşkan'ın şu görüntüyü şu hafif bir kalitesini göstermek istiyorum. Onu yapmaya çalışıyorum. Şöyle alabilir miyiz bir? Ha, şöyle. Hakikaten birinci sınıf bir kitap basmışlar. Onu belirteyim. Kerem İşkan'ın dediğim gibi Irak, İran, Suriye gezilerinden aslında bölgenin de birçok sırrını paylaşıldığı çok önemli bir kitap. Kitap Arası yayınlarından da okuyucusuyla buluşmuş oldu. Onu ifade edelim. Kerem abiyi kutluyoruz. Ve sizlere de bu güzel kitabı Yusuf Sayın hocamızın da burada bir yazısı var. Onu da belirteyim. Ön sözler var ya, ön sözü yazanlar Doğan Kaplan'la doçent Yusuf Sayın hocam, ikisi de ayrıca ön söz yazmış. Fevkalade bir kitap olmuş. Birinci sınıf bir Irak, İran, Suriye tanımak isteyenler, bölgenin bütün hem dini hem mezhepsel hem kavga nerede yaşanıyor, neler arasında yaşanıyor, kimler arasında yaşanıyor, kim bölgenin sorumlusu, kim bölgede neler yapıyor, çok inan müthiş ayrıntılı konulara değinilmiş. Fevkalade bir kitap Kerem İşkan imzasıyla okuyucularına sunulmuş. Kerem abiyi kutluyoruz ve kitabımızı bahsederek programımıza başladık. Hocam kusura bakmayın, kitaptan bahsetmiş oldum ama siz de görüyorsunuz değil mi? Fevkalade bir kitap olmuş. Ben ilk gördüğümde aslında yeni görmedim ama bugün imzaladı sağ olsun. O gün ayrıntılı bakmaya çalışıyordu. Bölgedeki neredeyse bütün sergilemiş.
durumları
Fevkalade bir kitap olmuş. Böyle bir tarih arşiv kitabı olmuş. Hocam.